TUSAŞ'tan İHA'dan atılan kamikaze İHA, Şimşek. TUSAŞ tarafından geliştirilen Şimşek Yüksek Hızlı Hedef Uçak Sistemi, kamikaze konfigürasyonuna dönüştürüldü. Şimşek kamikaze İHA, İHA'lara entegre edildi. TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, Şimşek ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verildi: hem hedef uçağı hem de aynı zamanda kamikaze uçağı. Üzerinde beş kilogram patlayıcı taşıyabiliyor, yaklaşık yüz ila iki yüz kilometre gidiyor. Yılda yüz adet üretebiliyoruz bundan. Böylelikle TUSAŞ tarafından esasen yüksek hızlı hedef uçağı olarak geliştirilen ve çeşitli atış testlerinde kullanılan Şimşek'in, kamikaze konfigürasyonunun geliştirildiği resmen doğrulanmış oldu. Şimşek, daha önce Anka insansız hava aracının kanatları altında görülmüştü. Edinilen bilgiye göre, İHA'lar, iki adede kadar Şimşek kamikaze İHA taşıyabilecek Şimşek Yüksek Hızlı Hedef Uçak Sistemi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma birliklerinin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla iki bin dokuz yılında araştırma ve geliştirme projesi olarak başlatılmış özgün TUSAŞ tasarımıdır. Şimşek'in özellikleri: kırk beş dakika havada kalma süresi. Azami hız dört yüz knot. bin fit, üç yüz elli metre ile on beş bin fit, dört bin beş yüz metre irtifalar arasında görev kabiliyeti. Menzil elli kilometre. Fırlatıcı ile kalkış. Paraşüt ile karaya veya denize iniş. Gemi helikopter platformlarından kalkış ve kontrol. İleri kompozit teknolojileri ile üretilmiş yapı. Askeri standartlara uyumluluk. Özgün, Y K I uçuş kontrol sistemi ve otopilot sistemi sayesinde kalkış ve iniş dahil rota, yön, hız, irtifa tutma modları ile tam otonom uçuş kabiliyeti. Yer kontrol istasyonu ile görev öncesi planlama ve kontrol, uçuş esnasında değiştirebilme özelliği. Eve dönüş ve acil iniş modları ile acil durumlarda önceden belirlenmiş eve dönüş noktasına gelerek otomatik iniş. Gerçek zamanlı kriptolu sayısal uçuş verisi telemetreleri kaydetme ve sonradan oynatabilme. Sayısal harita otomatik tanıma. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açarak gelecek yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz.